Arkadaşlar, bugün Doruk Dubai çikolatası deniyoruz hep beraber. Hep beraber Doruk Dubai çikolatası deniyoruz. Hemen videoya geçelim. Hemen, hemen açayım ben arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Açayım hemen. Açılımı da şöyle değişmiş biraz. Kaşı ağır biraz. Hemen açayım. Hemen açıyorum arkadaşlar. Yarım kalanını da sonra yiyeceğim. Hemen kıracağım. Böyle açtım. Arkadaşlar, böyle bir şey. Böyle. Hemen kırayım. Ses çıkmadı bu sefer. Neyse, ben hep kırdığımda ses çıkıyor. Hemen yiyeyim. Güzel. Görüşürüz arkadaşlar.